Tekrar merhabalar. Ee, şimdi sizlerle burçları ve yükselen burçları olan etkilerini anlatacağım. Koç ve yükselen koçlarla beraber başladığımızda on dört aksından yaşayacağınız dolunay etkisiyle beraber kariyer iş hayatınızda bir karar vermeniz gereken durumları doğurabilir. Tamam ya da devam diyebilirsiniz. Bir tamamlanma, bitiş söz konusu. Yuva evinize geldiğimizde Güneş, Merkür, Hades kavuşumuyla beraber aile üyeleriyle bazı fikir farklılıklarına, iletişimde zorlanma, zıtlaşma etkisi verebilmekte. Beklenen, istenen hassasiyeti, ilgi, itinayı göremediğinizi düşünebilirsiniz. Bu noktalarda e, temkinli olmakta ve daha hoşgörülü, daha e, anlayışlı davranabilmekte fayda var diyebiliriz. Boğa ve yükselen boğalara geldiğimizde dokuz üç aksından yaşayacağınız dolunay etkisiyle en başta uzak yerlere seyahat yahut taşınma, yer değişikliği söz konusu. Uzun zamandır düşündüğünüz yahut ertelediğiniz planlarınız varsa bunlarla alakalı harekete geçme vakti diyebiliriz. Aynı zamanda akrabalar, uzak akrabalarla alakalı iletişim, yeni bir eğitime başlama yahut eğitim verme noktasında bir aktiflik, e, varsa hukuksal bir süreç, bu konularla alakalı da bir tamamlanma, sonlanma enerjisi hakim. Varsa aracı olanlar yahut elektronik cihazlarında e, bir arıza, elden çıkarma yahut satın alma, satma durumları da yine söz konusu etkilerden bazıları. İkizler ve yükselen ikizlere geldiğimizde sekiz iki aksından yaşayacağınız dolunay sebebiyle en başta miras, nafaka, tazminat, prim, burs, kredi çekmek gibi dışarıdan gelebilecek ek gelirler namına bir koşturmaya, çabaya girebilirsiniz. E, bu dolunayda odak noktanız finans olacak. Geliri arttırma derken duygusal kararlar verip hatalı hamlelerde yapmaktan sakınmalısınız. Gerçekçi ve sağlam kararlar vermeniz gerekmekte. Aksi halde e, gelirleriniz kadar giderlerinizde de bir artış söz konusu olabilir. Yengeç ve yükselen yengeçlere geldiğimizde bu dolunay siz yengeçleri de doğrudan etkileyecek. Çünkü karşı aksınızda gerçekleşecek, e, Oğlak Burcu'nun karşı aksında ve karşıt burcunuzda gerçekleşeceği için dolunay. Bu sebeple en başta ilişkiler, evlilik, ortaklık konularınız, e, anlaşma, sözleşme durumlarınız aktif. Bu aktiflik sadece yeni bir konunun, durumun başlaması namına değil, bitimiyle de gerçekleşebilir. Bunların yanı sıra birinci evinize yerleşen Güneş, Merkür, Hades kavuşumu şu sıra başta ilişkiler ve diğer kişilerle iletişimde olası sorunlar ve problemler yaşatabilir sizlere. Hayatınızın birinci sırasına kendinizi koyarken daha alıngan, duygusal kararlar verebilirsiniz. İlgi bekleyen tavrınızı karşı taraf zaman zaman yanlış anlayabilir. Sizler yanlış aksettirebilirsiniz. Bu konularda dikkatli olmanızda fayda var. Aslan ve yükselen aslanlara geldiğimizde altı on iki aksından yaşayacağınız dolunay sebebiyle e, başta fiziksel görünümünüz, var olan rahatsızlıklarınız üzerine eğilme, ihmal edilen tetkik, muayene varsa onları yaptırma konusunda tetikleneceksiniz. Bir check-up, yaptırabilirsiniz. Bu on beş günlük periyotta diş, cilt, kemik, e, ortopedik rahatsızlıklara karşı ekstra dikkat etmek gerekir. Çünkü hassasiyet oluşacak on beş gün boyunca. Aynı zamanda göğüs, göğüs kafesi, kadınlar için meme kanseri namına muayene olmanız da e, bence gereken durumlardan bazıları, yoksa bile en azından tedbir almış olacaksınız. Son olarak mesai paylaştığınız arkadaşlarınız yahut bir iş pozisyon değişikliğine de gitmek isteyebilirsiniz. Başak ve yükselen başaklara geldiğimizde beş on bir aksından yaşayacağınız dolunay sebebiyle en başta yalnız olanlar için mantıklı bir partner seçimi, evli olanlar için çocuk sahibi olma kararı alma, çocuğu olanlar için de evlatları için gerçekçi, net ve kalıcı planlar, yatırımlar yapma vakti. Karşı aksınızda Güneş, Merkür, Hades kavuşumunun olması, arkadaş, sosyal çevrede krizli bir ilişki, yanlış bir iletişim olması anlamına da gelmekte. Düşüncelerde çatışma ve gerginlik enerjisi söz konusu. Terazi ve yükselen terazilere geldiğimizde dört on aksından yaşayacağınız dolunay sebebiyle en başta yuvada bazı kararlar alma söz konusu. Gayrimenkul alım satım konuları, ev değişikliği, taşınma, yuvada varsa bir problem, nihai sonuca vardırma gibi etkiler yine e, sizlerle beraber olacak. Güneşin Merkür ve Hades ile onuncu evinize yerleşmesiyle kariyer iş hayatınızda bazı duygusal handikaplar yaşanması muhtemel. Patron, müdür, şef gibi otorite saydığınız kişilerle iletişimde sorunlar yaşanması da yine etkiler arasında. Akrep ve yükselen akreplere geldiğimizde üç dokuz aksından yaşayacağınız dolunay sebebiyle en başta zihninizde biriken kalabalığı azaltma, kararsız olduğunuz yahut adım atmakta zorlandığınız konular adına artık daha gerçekçi ve net kararlar verme zamanı. Bunların yanı sıra iletişim, arabuluculuk yapmanız gereken, dahil olmanız gereken konular ortaya çıkabilir. Yeni bir sayfa, site açma dijital ortamda, e, seyahat planları, araç alım satım yahut elektronik cihaz alımla alakalı etkiler de söz konusu. Fakat dokuzuncu evinize yerleşen Güneş, Merkür ve Hades kavuşumu yurt dışı, e, yurt dışı bazlı iş ve seyahat, uzaklara taşınma, pasaport vize işlemlerinizde bazı engeller ve sorunlar doğurabilir. Bu noktalarda e, dikkat edebilirsiniz. Yay ve yükselen yaylara geldiğimizde iki sekiz aksından yaşıyorsunuz. Bu dolunay sizler için maddi konuları ve özbenlik konularını gündeme getiriyor. Daha fazla nasıl para kazanabilirim? Nasıl doğru yatırım yapabilirim? Ek gelir kaynakları nasıl elde edebilirim üzerine fazlaca kafa yoracağınız bir etki bu. Bunları yaparken dikkat edilmesi gereken konu doğru harcama ve yatırım konuları olacak. Yanlış hamlelerden ve riskli yatırımlardan uzak durmanızda fayda var çünkü.
Oğlak ve yükselen oğlaklara geldiğimizde e, ve aynı zamanda Ay burcu oğlakların da dinlemesi gereken bir dolunay. Sizlerin burcunuza gerçekleşecek bu dolunay. E, bu sebeple de aslında sizleri tepeden tırnağa etkileyecek diyebilirim. En başta direkt sizi. Buna fiziksel görünümde değişikliğe gitme, imaj yenileme, keyif aldığınız konulara daha fazla eğilme, kendiniz adına gerçekçi ve radikal kararlarda almayı ekleyebiliriz. E, kısacası daha ben merkezci bir tutum sergileme de diyebiliriz buna. Yedinci evinize yerleşen Güneş, Merkür, Hades kavuşumu Yengeç burcunda olması sebebiyle evlilik, uzun süreli ilişkiler, ortaklıklarda bazı iletişimsel sorunları ortaya çıkartabilir. Duygusallık, hassasiyet, alınganlığın artabileceğini de söyleyebilirim. Bu dolunay birçok oğlak için bir milat sayılabilir. Tamamlanmaları, bitişler, net ve gerçekçi kararlar için sahne sizin. Kova ve yükselen kovalara geldiğimizde on iki altı aksından yaşayacağınız dolunay sebebiyle en başta zihinsel, sonrasında da fiziksel rahatsızlıklara karşı dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. E, fiziksel anlamda diş, cilt, ortopedik rahatsızlıklar, kemikler çok daha hassas olabilir bu on beş günlük süreçte. E, zihinsel anlamda da gizli bir düşmanlık, arkadan dönen bir oyun, yapılan bir dedikodu, gizli olanın açığa çıkması ve yüzleşmeler yine yaşanması muhtemel etkilerden. Mesai paylaştığınız kişilerle bu on beş günlük süreçte iletişimde sorunlar, yanlış anlaşılmalar, ön yargılar gibi anlaşmazlıklar da ortaya çıkabilir. Varsa evcil hayvanlarınızın da sağlığına yine bu on beş günlük süreçte dikkat etmenizde fayda var. Balık ve yükselen balıklara geldiğimizde on bir beş aksından yaşayacağınız dolunay sebebiyle arkadaşlıklar, sosyal çevrede bir revizeye gitme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bazı elemeler, kopuşlar söz konusu olabilir. Beşinci evinize yerleşen Güneş, Merkür, Hades kavuşumu partnerinizle olan iletişimde aksaklıklar olabileceğini, bu aksaklığın çocuğu olan balıklar için de ebeveyn çocuk ilişkisi noktasında da ortaya çıkabileceğini söyleyebiliriz. Evladınız sizi anlamıyor olabilir yahut siz evladınızı anlamıyor olabilirsiniz. Ee, onun için endişe ve kaygınız artıyor olabilir. Daha nazik ve anlayışlı bir yaklaşımla hallolabileceğini düşünmekteyim. Burçlarımız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.